Ne markası ne?
Öncelikle arkadaşlar, yemeğimize katıldığınız için başta teşkilat arkadaşları, üyeleri, üye arkadaşlarımıza, tüm AK Partili AK Partili arkadaşlarımıza,
Saygıdeğer üyeleri, Gençlik Kolları Başkanı ve gençler, bu akşamki Sayın Başkan'ın vermiş olduğu iftar yemeği için şahsım ve hepiniz adına başkana teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel bir akşam oldu. Güzel bir iftar yemeği oldu. E, tabii ki böyle bir araya gelmek, bir arada olmak güzel bir şey. Bunların başkandan devamını istiyoruz. Bu yemekler e, parti teşkilatı demek o ilçenin veya o ilin can damarı, kalbi demek. Bu teşkilatçılık tabii basit ve kolay bir iş değil. Bayanlarımızla, gençlerimizle, yönetim kurulu üyelerimizle, il genel meclis üyelerimizle, meclis üyelerimizle, belediye başkanlarımızla bir ekiptir. Ben bu arada unuttum, Sayın Belediye Başkanıma ve il genel meclis üyelerime de hoş geldiniz diyorum. Dün akşam çıkarken arkadaşlarımızdan biri doğalgazla ilgili hiçbir şey bahsetmediniz dedi. Ben olmak, AK Parti'nin kadın kollarında olmak, AK Parti'nin gençlik kollarında olmak çok önemli bir şey. Arkadaşlarımızın çoğu bu göreve geldi ama e, çoğu böyle zorlamayla geliyor gibi. Başkanın da bu konuda çok şikayeti var. Teşkilatın da bu şikayeti var. Şimdi arkadaşlar, burada yönetim olmak kolay bir şey değil. Yani şimdi yalnız yönetimdeyim deyip isminizin orada olması da önemli değil. Gençlik kollarında olmak önemli değil. İsmin orada olması önemli olan çalışmak.
Başkanım, ilçe teşkilatı olarak bugün yapmış olduğunuz yemekten kısaca bir değerlendirme yapar mısınız?
Evet. Bugün AK Parti teşkilat üyelerimiz, kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla, belediye başkanlarımızla, il genel meclis üyesi arkadaşlarımızla birlik beraberliğimizi pekiştirmek için bir iftar yemeği verme vermek verdik. Onun için birlik beraberliğimizi pekişmesi açısından çok güzel oldu. Bütün arkadaşlarımız sağ olun. Kendilerine teşekkür ediyorum. E, katılımlar çok güzel oldu. Allah kendilerinden razı olsun diyorum. AK Parti ilçe teşkilatımız olarak e, şu anda e, bizim yüzde on beşlerde olan üye sayımız şimdi yüzde yirmi ikilerdedir. E, sandık kurulu üyelerimiz, sandık müşahitlerimiz, bunlar yüzde bir de Urfa'nın sayılı ilçeleri arasında yüzde yetmişlerin üzerinde kayıt birebir insanlardan görüşmek şartıyla e, üye kayıtlarımızı yapıyoruz. Yüzde yetmiş ikilerdeyiz şu anda. E, çalışmalarımız belediye başkanlarımızla, il genel meclis üyeleri başkanlarımız, teşkilatımızda çok güzel bir çalışmamız var. İnşallah bu çalışmalar, bu çalışmayla e, belediye seçimlerine kadar kumalı bir çalıştırmayla inşallah belediye belediye başkanlığında rahatlıkla alabilecek güçteyiz kanaatindeyim, düşünüyorum.